Monstera ne kadar sürede kökleniyor aşağı yukarı? Siz de süreci öngörerek monsteralarınızı köklendirebilirsiniz. Hava kökünün önemini burada aslında görüyoruz. Böylelikle köklenme aşamasını daha hızlandırmış ve daha sağlıklı sonuçlandırmış oluyoruz. Hava köklerini isterseniz köklendirme yapmayacaksınız ve bu kadar uzadıysa. Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Bugünkü videomuzda sizlerin en çok istediği bitkiyi köklendireceğim. Hep beraber köklendirme işlemini başlatacağım daha doğrusu. Ve aşama aşama köklendiği süreyi sizlerle bu videoda paylaşacağım. Ben bitkimizi getirdim. Tada! Monstera'nın bu türü gerçekten her mevsim, her ay ve çok kolay kökleniyor. Önemli olan monsteranızın sağlıklı olması ve gerçekten kesinler çok önemli. Bu işin püf noktası bu hava köklerini takip etmek. Bu hava köklerini monsteralar neden veriyor? Bundan bahsedeceğim kısacık. Ee, bulunduğu doğal ortamında monsteralar ağaçlara tutunarak ışığa ulaşmaya çalıştığı için e, bazı monsteralar yukarıda kalıyor ve toprakla bağlantısını kesmemek için bu tarz hava kökleri uzatmaya başlıyorlar ve e, uzatıp uzatıp toprağa yerleşiyorlar. Yeni kökler elde ediyor. Böylelikle kök gelişimine e, herhangi bir zarar geldiğinde yedek köklendirme işlemi yapıyor kendi kendine. Gerçekten e, olağanüstü bir tür olduğunu düşünüyorum. Bu hava köklerini isterseniz e, eğer köklendirme yapmayacaksınız ve bu kadar uzadıysa toprağa yönlendirebilirsiniz ve toprakta bu daha fazla e, kök gelişimi gösteriyor. Tek bir tane böyle hava kökü olarak kalmıyor. Yeni yeni kökler veriyor bunun üzerinden ve siz de kökünü güçlendirmiş olursunuz. E, köklendirme yapacaksanız eğer, yani çoğaltma işlemi yapacaksanız da bu hava kökünün iki üç parmak altından kesmeniz gerekecek. iki üç parmak altından ve rev bir şekilde temiz bir kesici aletle ve kesici aletin de gerçekten e, iyi kesmesi lazım. Herhangi bir zarar vermemesi için dalına. Şimdi ben sizinle beraber bunu keseceğim. Hadi gelin. İstersem şunun altından, çünkü bir tane hava köküm var zaten burada. Eğer oluşmamış olsaydı orayı dikkate almazdım. Ee, şimdi bu hava kökünün hemen altından da kesebilirim. üç tane yırtıklı yaprağını ayırmak istiyorum. Tamamen yırtıklı yapraktan büyüyen bir tür olsun istiyorum. O yüzden hemen şunun altından keseceğim.
Gördüğünüz gibi veri, altını verev bir şekilde tek seferde temiz bir e, makasla kestim. İki tane hava kökümüz var, üç tane dalımız var ve bu şekilde e, saydam içini gösteren ve içinde içme suyu olan bir e, kabım var. Suyun iki hava köküne de e, gelmesi lazım. Hatta e, şu boğuma kadar gelebilir. Ben su ekleyeceğim üzerine. Boğuma kadar gelirse bu boğumdan da çünkü kök verecek. Şimdi çelik aldığım deve tabanını göstermek istiyorum. Tam olarak şu bölgeden kestik. Hemen yanından şöyle bir dal verdi. Evet, kırk beş günün sonunda artık sizlerle tekrardan buluştum. Monsteram fazlasıyla kök gelişim sürecini gösterdi. Artık diyor ki beni toprakla buluştur. Ben de artık daha güzel gelişim göstereyim diyor. Monstera ne kadar sürede kökleniyor aşağı yukarı? Siz de bu süreci öngörerek monsteralarınızı köklendirebilirsiniz. O zaman hep beraber şimdi köklenmiş monsteramızı görelim istiyorum. Yakından göstereyim. Böylelikle her hava kökünden sayısız kök verdi. Bu yüzden köklendirmeden önce mutlaka hava kökünü tespit etmeniz lazım. Hava kökü olmadan köklendirme işlemini başarıyla gerçekleştiremeyiz. Ben e, bu monsteranın köklenme sürecinde her hafta mutlaka eski suyunu tamamen e, döküp yeni suyla buluşturuyorum. Klordan ve kireçten arındırılmış temiz bir su olacak. E, böylelikle köklenme aşamasını daha hızlandırmış ve daha sağlıklı e, sonuçlandırmış oluyoruz. E, diğer e, monsteramızda da bu çelik aldığımız monsteramızı hatırlarsanız tam olarak e, şuradan kesmiştik. Görünüyor mu? Tam olarak buradan kesmiştik ve hemen e, yanından bir uzantı, yeni bir dal verdi. Bu tatlı minik şey. Taze yeni yaprağımız oldu ve bundan sonra gelişimini devam ettirecek. Ee, hani şey düşünürse ben bu monsteramı köklendirmek için buradan kesiyorum ama bu kestiğim yerden yeniden verecek mi? Nasıl olacak? Aslında bunu yaparak çoğaltmış oluyorsunuz. Hiçbir şekilde eski monsteranızı kaybetmiş olmuyorsunuz. Tam tersi daha da güzel, daha da canlı yeni yapraklar veriyor böylelikle. Şimdi e, Saksımızı alalım ve artık monsteramızı ekelim. Toprak malzemelerini söyleyeyim size. Genel kullanım torfu e, büyük çoğunlukla o var zaten. E, onun dışında Hindistan cevizi torfu karıştırdım, perlit karıştırdım. Bu e, toprak karışımında gayet mutlu olacaktır monsteramız. O zaman hemen e, altı delikli saksımıza toprağımızı koyalım. Köklendirdiğimiz monsteramızı da toprakla buluşturduk. E, artık yavaş yavaş gelişimini izleyebiliriz. Instagram'dan bu videoyu bekleyen çok takipçilerimiz vardı. Ee, ve artık e, sizlerle buluşturalım istiyorum ben de. Ben de sizin kadar sabırsızdım açıkçası. Bu tarz videolarımızı daha sık görmek istiyorsanız e, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak e, bildirimlerimizi de açtığınızda e, videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Instagram'dan bizi takip etmek istiyorsanız hemen buraya Instagram adresimizi bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günleriniz, mutlu haftalarınız olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.